Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking hesabımda kendim e, çizdiğim ve başka yerlerden referans alıp da yaptığım arabaları göstereceğim favorilerimdeki. Ben e, burada bir tane Renault Clio yapmıştım. Güzel bir araba. Sonra e, Transit'i Karsan'a çevirdim dolmuşa. Şöyle arkada yazıyor. Evet, bu da güzel bir araba. Sonra logolu Peugeot yapmıştım. Böyle güzel bir logosu var. Sonra bir tane daha böyle eski kasa bir tane araba yaptım. Bazı referans aldıklarım oldu. Bunu uygulamayla yapmıştım bir tane. Güzel bir araba oldu. Hızlı ve Öfkeli Supra. Sonra burada bir tane e, anime çizim var. Naruto ve Naruto ve Uchiha diye bir adamdı galiba. Burada H D logolu B M W, çok güzel bir araba. Çok uğraştırmıştı beni. Sonra bir tane etiket golfüm var. Böyle. Tümlerine girersek eğer. Evet. Burada bir tane Honda Type R yapmıştım düz. İşte gösterdim Clio. Sonra bir tane Tofaş var. Düz böyle. Gearbox ayarlı. Gearbox. İsterseniz göstereyim. Bir dakika. Bak, gearbox'u böyle. İsteyenler alabilir. Ee, sonra transit söylemiştim, söylemiştim, söylemiştim. Sonra bir tane e, Mercedes eski kasa bir tane arabam var. Bu da güzel. Bunu da ben yapmıştım. Sonra burada Nissan var. İyi bir araç. Coin'liydi. Yani biraz şey harcadım. Sonra burada enişte işi, enişte işi Doblo yaptım bir tane. Bu da güzel bir araba. Sonra burada bir tane Range Rover var. Bunu bu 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 da eh diyecek bir araba. Buna biraz coin harcadım. Burada bir tane Ferrari var. Kafamda ne varsa onu yaptım. Sonra B M W sekiz sade. R sekiz sade. Supra. Arkasına harcadım. Yeni gelen B M W çok bir şey yapmadım. B M W'ye harcadım biraz. M beşi. Aslında H D logolu da H D, H D logoyu bozuldu. Sonra bir tane öyle bir tane araba yap var. Sonra Mercedes var. Sonra yeni gelen B M W, B M W'lerden biri var. İşte bir tane McLaren var. Mercedes'in yarış arabası var. Bugatti Chiron var. Joescom galiba. Pagani var. Bir tane de Ford'un bir aracı var. Arkadaşlar isterseniz şu benim I D'm. Özel araç isteyenler yoruma ve I D'sini yazsın. E, Car Park'ta beni eklesin. İstediği araçlar varsa bana yazsın, ben yapıp getiririm. Ben arkadaşlar e, e, Videomuza like ve like atın. Abone olmak istiyorsanız olabilirsiniz. İstemezseniz olmayın. Çok şey değil abone olmak. Ama like atmanız güzel olur. Yani like atsanız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bye.